Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Panda Hero Adventure oynuyoruz. Kar Vadisi'ne gittim ben. Arkadaşlar şimdi geçen videoda Kaplumbağa Köyü'nü bitirmiştik. Bitiremedik, sonra bitireceğiz. Burayı açtık. Bunlarla konuşmuştuk ve videoyu bitirmiştik. Bir daha konuşabiliriz. Siz penguen değilse bakalım. Spirit mi? Tamam, anladık. Geyiği merak ediyorum buradaki. Ve geyik yok. Kereste fabrikasına girmek istemiyorum. Bizim şimdi ayı kurtarmamız gerekiyor. Koşalım hemen. Kar canavarları nasıl ki burada uyarı veriyorlar. Arkadaşlar bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Aa, bunlar ne? Balina gibi böyle. Siz geyiksiniz. En son bu geyiği tek canlık bunlar. Doğru. En son hatırladığıma göre bunu öldürmüştük ve burada videoyu bitirmiştik. Kayabiliyor mu bu penguenler? Bir önceki videoda denedik ama kayamıyorlar. İnşallah zıplatıyorsundur. Bu ne ya? Zıplatıyor da gidemiyoruz. Bir büyük geyiği merak ettim. Hani şu büyük olan geyik var ya arkadaşlar. Onu merak ettim. Şuradan gidiyoruz. Çıkalım, bir büyük geyik var mı yok mu? Ve var. Hem de kocaman. Aa, hayır hayır hayır. Arkadaşlar bizim orayı açmamız gerekiyor dedim. Açmışık zaten. Arılardan uzak durmalıyız. Arı mı bilmiyoruz onları da. Ama ben arı diyeceğim onlara. Zıpla süper panda. Burası zıplatmıyor bizi. Taşı koymuşlar sadece. 30 para topladık bile. Belki bu seferki videoda boss'a girebiliriz. Şu aşağıda bir yer var. Şuraya zıpladık, tutunduk. Buraya zıplayalım. Çıktık. Aa, hayır hayır. Ne oluyor ya? Çıkalım hemen bir daha buraya. Burayı da alalım. Hayır ya, bir canımız kalmış. Gerek yok bunlara, zaten Süper Panda'yı tanıtıyor burada arkadaşlar. O yüzden zaten bizde yüklü.
Geçelim hemen şunu. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de ne tür gibi oyunlar oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Ya. Atlaya hemen. Hemen geçelim onu da. Al. Heh, tamam. Zıpladık aldık. Kivi. Çok güzel isim ya. Ya nasıl bir canlı? Ama arkadaşlar gerçekten olmaz böyle ya. Zıplanmıyor ki orada zaten. Biraz bu Süper Panda'nın kontrollerinde sorun var. Onu yapmasaymış yapımcısı daha iyi. Ya bu ne hoca? Hep biz baştan geldik şimdi. Dondu bu. Heh, sonunda. Hemen gidelim şuradan. 7 ayı son bir ay kurtarırsak Beytep çölüne gideceğiz. Gidelim hemen. Kim Panda. Çok güzel ya.
Downloaded a remote app to match with my husband.
Yine bu, yine bu, yine bu. Oh, neyse az kaldı zaten bitecek şimdi. Bu oyunda çok reklam var. Geldik. Kereste fabrikasına yine girmeyeceğim. Biz en son şu bulmacaya gidiyorduk. Şu bulmacayı yapacaktık. O sırada yukarı çıktım kral geyiği görmek için. Ya bu oyunda da ağacın üstüne duruluyor ki. Arkadaşlar. O sıkıntı o yüzden. Nasıl çıkacağız ki buraya biz? Göbek saldırısı da yok. Bir prizi koymuşlar mı? Koymuşlar. Benim en çok merak ettiğim yerlerden biri koca ev var mı? Şuradaki anahtarı alalım biz bir. Ya içeri giriyoruz arkadaşlar. Reklam, dışarı çıkacağız reklam. Reklam da reklam ya. Bu oyunun yapımcısı keşke yapmasaymış. Öyle diyorum bak, geçen videoda dedim ben. Oynaması zor, hep reklam her yere. Super Bear'da hiç reklam çıkmıyor. Bazen çıkıyor. Gidelim şunu yapalım bir. Burada tamam. Orası boş kalacakmış. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Öyle değil. Bunun zıplaması gerekiyor.
Bunu böyle getireceğiz. Bunu böyle getireceğiz. Bunu alta ters yapmış. Şaka olsun. Bu üstte olacak. Heh, oldu. Şimdi şunu kurtaralım. Mink'miş. Sonra öbürkünü kurtaralım. Şuradan. Hemen. Şu an BT çölünü açmış olabiliriz. Arkadaşlar, Süper Bear videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen gidelim. Merhaba Penguencik. Penguen de değildi. Neydi ki onlar? Neyse, başa gider okuruz. Benim size zararım yok. Sizin de benim alıp bana olmamanız gerekiyor. Öbür anahtarın ne oldu bizim aldığımıza? Şunlara bir bakalım. Spirit. Tamam. Tamam, anladık. Şuradan gidelim de bir. Bizim BT çölünü açmış olmamız gerekiyordu. Kaç ay kurtardık ki biz? Ya hep zaten video reklamdan ibaret. Neyse, geçer gider ya. Hemen devam edeceğiz şimdi. Buraya çıkalım. Almadık mı biz bunu ya? Ya yine reklam. Yeter ama yeter. Arkadaşlar, gerçekten söylüyorum. Bu oyunun yapımcısı kimse ne olur bu oyundaki reklamları kaldırsın. Bu reklamdan oyun oynayamıyorsun. Oynayamıyorsunuz. Biz buradaki almıştık ama gördüm. Bu anahtar ne için o zaman? Ya ben hiçbir şey anlamadım ki. Gezi çıkartma da olmaz o zaman. Aa, var, nasıl çıkacağız oraya? Çıkılmaz ki oraya. Neyse bir gidelim biz. Ona bastım, tuşa bastım, yine reklam ya. Şöyle gidelim biz bir. BT çölü açılmış. Evet. Üste bir bakalım.
Neyse. Sonra şuralara gidelim. Buradaki yumurta var mı? Var. Ama böyle yumurta olmaz. Bir videoyu bitirmeden BT şöyle de bir bakalım. Şeye baktığımız gibi Kar Vadisi'ne. Arkadaşlar. Arkadaşlar eski müzikleri dinlemek isterseniz yani Panda Hero Adventure'a yükleyebilirsiniz. Super Bear'ın eski müzikleri var. İyi ki de var. Ben çok seviyordum eski müzikleri. Keşke kalkmasaydı. Özellikle de Kar Vadisi'ni. Hepsi kalkabilirdi. Kar Vadisi kalsaydı ya. Aa. Niye böyle gidiyoruz biz? ATM tamam da ama bizim böyle olmamamız gerekiyor. Sürüşü çok zorlaştırır bu. Bu iki kişi sürer ki bunu. Bir tanesi oradan, bir tanesi buradan. Şuraya bir bakmak istiyorum. Yumurta koymuşlar mı diye. Bir de bir yer daha biliyorum. Onu Süper Bear'da gösteririm. Burada zor. <laughs> Buradan iniyoruz. Var. Hemen geri gidiyoruz. Ve ATM sürerken videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız devamının like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese öptüm. Görüşürüz o zaman. Bay bay. Şu yumurtayı da bir bakayım, olmadı akşama yumurta kırarım ya. <laughs> Ne güzel olmaz mı? Allah. Tamam, anladık. Şöyle de bir gideyim de yumurta pişiririm akşama. Arkadaşlar dediğim gibi öbür yumurtayı Süper Bear'da göstereceğim. Ya da göstereyim 2 dakika. Ama bu çabuk kaybolduğu için. Yok, ben basayım, bu olmaz böyle. Şuradan gideceğiz. Buradan. Yok şu. Hayır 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 ya. Arkadaşlar görüşürüz. Herkese öptüm. Bay bay.